Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji, ben Emriye. Kasım ayı videonuzla karşınızdayım. Kimsiniz siz? Başaklar, yükselen Başaklar ve Başak Burcu'nu dinlemek isteyenler. Bakalım Kasım ayında sizler nasıl etkiler alacaksınız? Bu etkileri nereden, ne şekilde e, alacaksınız? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Tabii ki bir e, Satürn etkili bir yeni ayımız, Satürn etkili bir dolunayımız var. Çünkü birinin yükseleni e, Oğlak, diğerinin yükseleni Kova, ikisinin de yöneticisi Satürn. Yani Satürn önemli, olgunlaşmak önemli, sınavlarımız önemli, sınavlardan alacağımız dersler daha da önemli olduğu bir ay ve dolunay yaşayacağız arkadaşlar. Ama öncesinde Venüs <laughs> Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçiyor. Başak Burcu'nda size birazcık böyle bir şeyleri umursamaz bir tavır, işte sivri dillilik, belki kendinizi ifade ederken Ee, özellikle ilişkilerinizde nasıl kuruyorum vesaire. Hani birazcık daha kendinizi gösterirken daha eleştirel, birazcık daha kendinize yüklendiğiniz birçok şeyde kendinizde hata aradığınız bir dönemdeydiniz. Venüs burayı artık terk diyar ediyor ve oradan teraziye, ikinci evinize geçiyor. Artık para çok önemli. Para konusunda bir dönüşmek isteyeceksiniz. Harcamalarınız, değerleriniz, manevi değerleriniz de aynı şekilde ben ben neyim, ben kimim, e, yani ben neye sahibim daha çok e, ve paranız konusunda da hem de hani her konuda e, ben neye sahibimi sorguladığınız bir dönemde olacaksınız sevgili Başaklar. Ve aynı zamanda on Kasım'da da Merkür Akrep Burcu'ndan e, Yay Burcu'na geçecek. E, üçüncü evinizde, iletişim evinizdeydi. Burada aynı zamanda işte ilişkilerinizde sivri dillilikte vermiş olmuş oldu. İşte e, iletişim kurarken kendinizi doğru ifade edememiş olabilirsiniz. Dördüncü evde artık e, ve burada e, bir tık işte yayda daha eğlenceli bir tarafta olacak. Daha kendinizi net ifade edebildiğiniz, daha kendiniz olabilirsiniz burada. Zaten Venüs de teraziye yönetici olduğu yere geçti. En azından aileyle, ebeveynle olan ilişkilerinizde e, birazcık daha böyle iletişiminizi daha e, iyileştirdiğiniz, ilişkinizle alakalı iletişiminizi iyileştirdiğiniz bir e, döneme girecek. on üç Kasım'da bir yeni ay var arkadaşlar. Bu yeni ay Akrep Burcu'nda, yani sizin üçüncü evinizde. İşte bu bir şeyleri iyileştirmek için belki de daha güzel bir dönemde. Mars da Akrep'te burada. Bazı şeyleri e, yönetici olduğu yerde bazı şeyleri dönüştürmek için, plan yapmak için, olgunlaştırmak için, olgunlaştırmaya nasıl gitmeniz gerektiğini anlamak için güzel bir yerde diyebilirim. Ya bu iletişim konusunda kendinizi daha net ifade etme, daha doğru, daha olgun, daha güvene dayalı bir iletişim kurma konusunda etki edecektir. Böyle trafikte vesairede böyle daha bir tık agresif olabilirsiniz. Ama işte iletişimde e, Merkür yayda daha böyle e, bunu ya patavatsızca dile getirebilirsiniz ya da böyle işte e, daha yumuşak bir şekilde geçirebilirsiniz. O yüzden trafikte bir tık dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İlişkileriniz, yakınınızda kimler varsa ve akrabalarınız, E, konusunda böyle e, bunlar gündemde olacaktır. Bunlarla olan ilişkileriniz gündemde olacaktır. Zaten hali hazırda Başak'ta Lilith var birinci evde. İşte bu kişilerin size etkileri nasıl, bunları analiz edeceğiniz bir dönemde olacaksınız arkadaşlar. Yani bu kişilerden toksik olanları bir analiz edeceksiniz. Çünkü ne? E, Satürn etkili, aynı tarz olaylarla sınanıyorsanız özellikle aile konusunda ve yakın çevreniz konusunda e, burada bunları artık eleme yapmanızı ve nereden eleme yapmanız gerektiğini, kimlerden eleme yapmanız gerektiğini analiz edeceğiniz bir yerde olacaksınız. Uzaklarla, eğitim hayatınızla alakalı eğer yarım bıraktığınız şeyler varsa bunları farklı bir şekilde de olsa tamamlamanız gerektiğini, özellikle eğitimlerinizi, yüksek öğretimlerinizi tamamlamanız gerektiğini, akademik bir kariyer peşindeyseniz, akademik bir hayatınız varsa bunları da tamamlamanız gerektiği konusunda sizi artık dönüştürecek. Çünkü bu yeni ay aynı zamanda Plüto etkili. Kendi haritasında birinci evde, şans noktası on ikinci evde. Yani burada birazcık bazı göremediğiniz noktaları göreceksiniz. Plüto burada bir şeyleri bitirip dönüştürmeyi, yıkıp yeniden inşa etmeyi de anlatıyor. Yani siz aslında bazı şeyleri bırakıp yeniden inşa etmek durumunda kalabilirsiniz. Akademik kariyerinizle alakalı sıkıştığınız noktalar varsa arkadaşlar. Bolca bir seyahat etme isteği olabilir. Seyahate dayalı iş yapıyorsanız bu konularla alakalı bir e, parasal bir revize edebilirsiniz. İletişiminiz, e, böyle yurt dışıyla iş yapıyorsanız bu konularda iletişiminiz daha güçlü olabilir. Ve yurt dışıyla iş yapmıyorsanız, yapmak istiyorsanız bu dönemde iş yapmak için, iş yapmayı planlamak için çok güzel bir dönem. Özellikle yabancı dil öğrenmek için de çok güzel bir dönem diyebilirim sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda e, Ha burada tam yabancı dil öğrenmek için güzel bir şey demişken bir böyle ne bileyim e, Cambly reklama girebilirdim mesela <laughs> sponsorluk alsaydım. Ay benim kanım, neyse. Yani manifestleyelim buradan. Belki alırız sponsorluk, değil mi? Ama böyle hiç planlamamıştım. Şu an aklıma geldi her şey. Ama gerçekten öyle. Dil öğrenmek için çok uygun bir dönem Başaklar. Ee, böyle. Bir de her bu dili öğrenirken böyle takıldığınız, ettiğiniz noktalar varsa artık buralara da takılmazsınız. Daha böyle kalıcı bir taraftan gelirsiniz. Zaten Satürn var. Ee, burada sizi bir şey yapıyor. Güçlü bir e, dil öğrenme becerisi ve yurt dışına seyahatleri de verebilir bu arada. E, bu dönemde böyle e, böyle bir süreç geçirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. yirmi yedi Kasım'da bir dolunay olacak. Dolunay sizin kariyer evinizde, onuncu evinizde olacak ama öncesinde Mars Akrep'ten Yay burcuna geçecek. Akrep'ten Yay burcuna geçmeden dolunay da adında önce geçmiş oluyor. Bunlar tüm hepsi yaşanmadan şu Akrebin Mars'ta olmasını, planlar yapmak, şu yeni ayda bahsettiğim planlarınızı bir düzenlemek için ki siz Başak Burcu böyle düzenlemeyi, plan yapmayı çok seversiniz. Bunlara uyabileceğiniz bir döneme gireceksiniz. Bunu İyi faydalanın bundan. Yani bu etkiden iyi faydalanın diyebilirim. Mars yayda olacak. Dolunay oluşması için güneşle ayın karşıt olması gerekiyor. Mars yaya geçmiş olacak. Güneş burada onunla kavuşumda olacak. Hali hazırda M C de burada olacak ve aynı zamanda Merkür de yayda olacak. Yani yay da etkili, çok önemli bir etkide olacak. Yaydan dolayı Jüpiter de etkili olacak. Zaten Satürn etkiliydi. İkizlerden dolayı Merkür de etkiliydi. O da yaya gidiyor. Yay da Jüpiter'e gidiyor. Jenerasyon gezegenleri, yani daha böyle köklü değişimleri içerisine sokan bir taraftan olacak. Yaşayacağız bunları arkadaşlar, yaşayacaksınız. Şimdi onuncu evinizden alıyorsunuz. Bu dolunayı demiştim. Kariyer evinizde, kariyerinizde bir işte demiştim ya, bu yarım bıraktıklarınızı ya da bir dönüştürmeniz lazım. Ne taraftan devam etmeliyim? Ne şekilde devam etmeliyim? Eğitimleri alıyorsanız, işte ne bileyim yüksek lisans eğitimi vesaire alıyorsanız, işte ya da almak istiyorsanız bunlar için harekete geçmenizin en doğru olduğu dönemlerdesiniz arkadaşlar. Bu dolunay döneminde bunları yapmanıza engel ne varsa, özellikle iletişim, hem iletişim hem de akademik bir kariyeriniz varsa, iletişimle alakalı bir bölümle alakalı bir akademik kariyeriniz varsa bunları böyle harekete geçirmeniz ve yükselmeniz için ve bu konuda böyle gökyüzü size çok yardımcı paylaştıklarınız ve kendi varlığınız evinden alıyordunuz arkadaşlar. Bir hobinizi de kazanca dönüştürebilirsiniz. Akademik, yani bir yüksek lisans yapıyorsunuz ama yapmış, hani akademik kariyer için yapmıyordunuz belki ama belki de akademik kariyer olarak yapmanız gerekiyordur. Bunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani hani böyle bir şeyleri yerini değiştirmeniz gerekebilir. Kendinize farklı bir rota çizmeniz gerekebilir. Çünkü bu dolunayda aynı zamanda Venüs de etkili. Venüs de hem Güney Ay düğümüyle kavuşuyor, hem Merkür'den güzel açılar alıyor. E burada bir de güzel bir de ilişkinizde zaten böyle çok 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 yücelecek ilişkiniz. İlişkiniz varsa. Aynı zamanda parasal ilişkileriniz. Onu söyleyebilirim. Yani ortaklıklarınız vesaire böyle işler yapıyorsanız aynı zamanda bunların da güzel planlar yapabileceğiniz, kendinize güzel şeyler katabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Yani ilişkinizde, ortaklıklarınızda göremediğiniz noktaları konusunda ya da dile getirmediğiniz, ya neyse uğraşmayayım ben halledeyim dediğiniz noktalarda artık karşı tarafı da bir şeyler dile getirip ortak bir paydada, biz bir ortaksak ortak bir paydada buluşmak zorundayız. Bunu kendinizi ifade etmek için, o ifade edemediğiniz neler varsa bunları artık ortaya dökmek için ve bunları ifade etmenize engel olacak neler varsa bunları da ortadan kaldırmak için güzel bir dönem. Ben ve sen arasındaki, biz ve siz arasındaki dengeyi çok iyi kuracağınız bir dönem, kurmanız için güzel bir fırsat sunan bir dönem diyeyim. Ve özellikle kariyerinizde işte bu bahsettiğim konuları da böyle buraya matchlerseniz, yani hayatınızı düzene sokmak için çok güzel bir dönemden geçeceksiniz sevgili Başaklar.
Evet sevgili Başak Başak.
Benim sizler için Kasım ayı yorumum bu şekildeydi. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için Instagram adresim Lydia Astroloji. Shophier hesabımın linkini de aşağıya bırakıyorum. Danışmanlık satın almak için oradan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.